ELAZIĞ İl Tarım ve Orman Müdürlüğü tarafından gönderilen yavru balıklar Malatya'daki 11 gölete bırakıldı.
Tarım ve Orman Bakanlığı Balıkçılık ve Su Ürünleri Genel Müdürlüğü tarafından yürütülen Su Kaynaklarının Balıklandırılma Projesi kapsamında Elazığ İl Tarım ve Orman Müdürlüğü Keban Su Ürünleri Üretim İşletmesi son olarak Elazığ dışına 4,5 milyon balığın yavrusunu göndermişti.
Sayıyor musunuz?
Birçok ile ulaşan yavru balıklar suya bırakılırken Malatya'da da 11 gölete 120 bin adet yavru balık bırakıldı. Elazığ'dan gönderilen yavru sazanlar Malatya genelinde Kuluncak Sofular Göleti, Bicir Göleti, Akçadağ Medik Baraj Gölü, Arapgir Göleti, Hekimhan Güzelyurt Göleti ve Karamahmut Göleti, Battalgazi Yaygın Göleti, Yeşilyurt Beylerderesi Göleti, Doğanşehir Polat Göleti ve Darende Ayvalı Göleti'ne salındı.